Merhaba arkadaşlar. Spy Gamers'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft çekeceğim. Minecraft'ta bir dakika bunu kırayım, bu yanlış bir şey. Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta size icat tanıtacağım. Bunları kendim buldum. Yani alıntı değildir. Bu birinci icadımızın adı mob cezası. Şöyle içine bir mob koyuyorsunuz. Şu tabi bakın böyle koyuyorsunuz. Bir bunu öldüreyim. Bu şekilde koyuyorsunuz bakın. Bu, bu camların üstünden geliyorsunuz. Sonra oturup, yani camın üstüne oturup bir dakika, camın, camın üstüne gelip eliniz shift'te kalıyor. Sağ tıklıyorsunuz şu ortadaki noktaya. Sonra tabi böyle mobunuzu koyduktan sonra şalteri şöyle yapın. Siz bunu eğlence olarak hava fişek gibi kullanabilirsiniz. Bakın. E, bu, bu da hayır dur. İlk olarak bunun yapılışı. Yapılışı için bir tane yapı bloğu, yani bir tane yapı bloğu. Ben iki tane yapı bloğu kullandım daha güzel görünmesi için. Siz bir tane de kullanabilirsiniz. Bir şalter, fırla, fırlatıcı ve birazcık ok. Ben buradaki okları alayım. Şimdi bu kırmızıyı koyuyorsunuz. Şuraya şalteri koyuyorsunuz. Ve tam burasına zıplayıp bir tane fırlatıcı koyuyorsunuz. Yukarı bakacak. Ondan sonra e, tekrar yapı bloğunu, tabi bu da bir yapı bloğu olacak. Bir tane yapı bloğu da yapabilirsiniz. İki tane. Ben güzel görünsün diye iki tane yapı bloğu kullandım. İşte buraya yapı bloğu koyacaksınız. Ondan tabi ben farklı farklı kullanıyorum. Siz bir tane tek de kullanabilirsiniz. Bu arada Minecraft'ın bir nokta altı nokta iki işte koyduktan sonra etrafını kapatıyorsunuz bunu yapı bloğunuzla. Tabi ben başka ben başka şeyler seçiyorum. Siz benimki gibi yapmak zorunda değilsiniz. İlla böyle cam ya da kırmızı yün. Ama cam daha güzel. Cam içindeki mobu gösteriyor şöyle. Ondan sonra fırlatıcının içine istediğiniz kadar ok koyun. Ondan sonra mobunuzu alın. Ben domuz hep yaparım. Bir sefer de koyun yapayım.
Koy, böyle mobunuzu aldıktan sonra tabi tek bir blok moblar. Oturuyorsunuz. Yani Shift, L S Shift tuşuyla oturup şu ortadaki noktaya sağ tıklıyorsunuz. Mobumuzu böyle koyuyoruz. Ondan sonra sürekli şuralara tıklaya tıklaya yok ediyorsunuz. Şöyle de havai bir şey. Umarım sesim geliyordur. Bu arada ben böyle bıraktığım için hani böyle kaç bölümden sonra size tekrardan vereceğim. Nasıl diyeyim? Map'imi vereceğim. Siz yapamadıklarınızı iyice bir bakarsınız. Hemen içini böyle doldura doldura veriyorum. Hazır olsun diye. Ve bu da biraz kullanmışım. Neyse. E, otomatik ateş yakıcı. Ben kendim buldum bunda. Şöyle şalteri çektiğinizde alev topu... Ay, yanlış oldu. Şuraya kıracak. Pardon. E, bu ilk videom olduğu için full fail'i de olabilir video. Arkası bekleyin. Yani ben iki tane tekrar iki tane kullandım. Çünkü yer taşlar olduğu için iki tane şey kullandım. Neydi ya? İki tane yapı bloğu kullandım. Siz bir tane de kullanabilirsiniz. Şimdi bu olay böyle. Şalteri indirdiğinizde ateş yanıyor. Ama sınırsız ateş böyle bitmiyor. Çünkü altında cehennem taşı var. Olay bu bunun. İşte böyle bir olay var bunun. Şöyle hazır veriyorum. İlk olarak içinde bir altmış dörtlük alayım. Lazım olacak. İlk olarak lazım olanlar birazcık ateş topu. Kaç tane istiyorsanız ateş yakmak, yakmak için. Bir demir bloğu, bir şalter. E, demir bloğuna hiç gerek yok. Dur, tekrar anlatayım durun.
Silinmiyor. Hı. İstediğiniz kadar ateş topu. Bir tane e, yapı bloğu. Ben iki, tekrar iki tane yapı bloğu kullandım. Siz bir tane tek de kullanabilirsiniz. Yani bir, bir tane kırık taştan falan. Ama yan, yanmayan bir blok olmalı. Ondan sonra fırlatıcı, cehennem taşı ve demir bloğu. Hayır, demir bloğu değil, pardon. Pardon. Bakın ilk olarak bir tane şalter. Bir, iki, bir tane yapı bloğu ben iki tane kullandım. Daha güzel görünmesi için iki tane. Siz bir tane tek, yani bir tane tek bloktan da yapabilirsiniz. Bir fırlatıcı, bir cehennem taşı, o kadar. İlk olarak bir dakika saymadım. Bakın buraya fırlatıcınızı koy bakayım. Tamam. Şuraya fırlatıcınızı koyuyorsunuz. Buradan bir, iki, üç, dört, dört blok. Yani dört blok kırıp e, hepsi olmadı bakın. Şöyle bir, iki, üç, dört blok sayıyorsunuz. Dördüncü blok kırıp etrafını camla, yani yapı bloğunuzu da kapı, kapatıyorsunuz. Şuraya yapı bloğunuzu koyup şuraya bir şalter koyuyorsunuz. Buraya cehennem taşı ve buraya da bir de bir blok, yani e, yapı bloğunuzu koyuyorsunuz buraya. Ben güzel görünsün diye şöyle yaptım. Hatta siz şöyle de yapabilirsiniz. Ve çok güzel görünüyor şöyle. Ama asıl icat beni. Böyle daha doğrusu. Bunu açtığınızda aa dur. İçine de ateş topu koymayı unutmayın. Çok hızlı yaparsanız yanlışlıkla başka yere ateş ediyor diye duydum ama hayır. Aa evet. Çok çok hızlı hızlı yaparsanız şöyle yanlışlıkla ateş ateş topunu yanlış yere atıyor. Bu da alıntı değil. Kendim buldum. Bakın. Ha, bu arada bunlar gazdan attığı şeyler. Ee, herkese güle güle. Videomu e, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ve video beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın ve e, bir dahaki bölümde kardeşim Veysel Wolfteam, Wolfteam diye bir oyun var. Ona e, insan öğreticisini yapacak. Oyunu size tanıtacak.
Herkese güle güle. İyi oyunlar, iyi Spy Gamers'lar, iyi Minecraft'lar. Ha bu arada Veysel'in sesini gösterelim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet işte Veysel bir diğer, bir diğer videoda o çekecek. Herkese güle güle. Bir, e, bazı videoları bir gün bir gün getireceğim. Bazı videoları bir saat bir saat, bazıları bir yarım saat. Her an gelebilir video.